Merhaba, bu video ve bu videonun devamı niteliğindeki 5 diğer videoda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2 dersinde tüm üniteleri kapsayan final, tek ders, 3 ders ve yaz okulu sınavlarında geçmiş yıllarda çıkmış sorular bulunmaktadır. Sorular çalışma amaçlı karışık olarak verilmiştir. Bazı soruların tekrar ettiğini fark edeceksiniz. Bu, o soruların farklı sınavlarda tekrar tekrar sorulmasından kaynaklanmaktadır. Unutmayın, bu video toplamda 6 videoluk Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2, final, tek ders, 3 ders ve yaz okulu çıkmış sorularının ilk videosudur. Tüm soruları görmek isterseniz diğer videolara da göz atmanızı tavsiye ederim. Eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi sorulara geçelim. Atatürk'ü Koruma Kanunu Demokrat Parti hükümeti tarafından hangi yıl kabul edilmiştir? A. 1954, B. 1953, C. 1952, D. 1951, E. 1950. Doğru cevap D. 1951. 13 Nisan 1994 tarihinde çıkarılan 3984 sayılı yasa ile bütün yayın alanını kontrol etmek üzere kurulan kurul aşağıdakilerden hangisidir? A. DPT, B. KGT, C. AGİK, D. TRT, E. RTÜK. Doğru cevap E. RTÜK. 1933'te Darülfünun'un kapatılarak İstanbul Üniversitesi'nin açılmasının en temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Merkezi bir eğitim öğretim politikasının uygulanma isteği. B. Yükseköğretimin Fransız Akademisi'ne uygun yeniden yapılandırılması. C. Ülkedeki siyasi ve sosyal değişimi desteklememesi. D. İdari alanda bozulmuş olması. E. Öğretim üyesi sayısının az olması. Doğru cevap C. Ülkedeki siyasi ve sosyal değişimi desteklememesi. 1950 yılında Türkiye'de kurulan Dünya Bankası'nın teknik ve mali yardımlarından yararlanan ve 1960 yılına dek ithal ikamesi stratejisine uygun olarak çalışan banka aşağıdakilerden hangisidir? A. Türkiye Sınai Kalkınma Bankası, B. Emlak ve Eytam Bankası, C. İş Bankası, D. İtibarı Milli Bankası, E. Merkez Bankası. Doğru cevap A. Türkiye Sınai Kalkınma Bankası. 1960'ta hükümete iktisadi ve sosyal konularda danışmanlık yapmak üzere oluşturulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Devlet Planlama Teşkilatı, B. Ali İktisat Meclisi, C. Planlama Kurulu, D. Ekonomik ve Sosyal Konsey, E. Türk İş Konseyi. Doğru cevap A. Devlet Planlama Teşkilatı.
1961 Anayasası ile ilk kez oluşturulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Yargıtay, B. Danıştay, C. Sayıştay, D. Anayasa Mahkemesi, E. Diyanet İşleri Başkanlığı. Doğru cevap D. Anayasa Mahkemesi. 1996'da Türkiye ile Yunanistan'ı savaşın eşiğine getiren sorun aşağıdakilerden hangisidir? A. Kardak Krizi, B. Mülteci sorunu, C. Batı Trakya sorunu, D. Kıbrıs sorunu, E. Ege'de petrol aranması sorunu. Doğru cevap A. Kardak Krizi. 26 Aralık 1938 tarihinde yapılan CHP Olağanüstü Kurultayı'nda İsmet İnönü'ye verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Milli Şef, B. Ebedi Şef, C. Führer, D. Ombudsman, E. Tek Adam. Doğru cevap A. Milli Şef. 27 Mayıs 1960 askeri darbesinden sonra hükümete iktisadi ve sosyal konularda danışmanlık yapmak üzere kurulan örgüt aşağıdakilerden hangisidir? A. Ali İktisat Meclisi, B. Ekonomik İstişare Konseyi, C. Ekonomik ve Sosyal Konsey, D. Devlet Planlama Teşkilatı, E. Yüksek İstişare Kurulu. Doğru cevap D. Devlet Planlama Teşkilatı. Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı nedeniyle yıkıma uğrayan Avrupa ülkelerine ekonomik yardımda bulunmasını öngören ve Türkiye'nin de dahil edildiği girişim aşağıdakilerden hangisidir? A. Marshall Planı, B. Atlantik Anlaşması, C. Truman Doktrini, D. Eisenhower Doktrini, E. Ödünç ve Kiralama Kanunu. Doğru cevap A. Marshall Planı. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde izlenen Türk dış politikasının temel amaçlarından biri değildir? A. Adil bir devletler arası düzenin kurulması. B. Egemenlik eşitlik ilkesine uyulmaması. C. Modernleşme. D. Ulusal bir devlet kurulması. E. Demokratlaşma. Doğru cevap B. Egemen eşitlik ilkesine uyulmaması. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti'nin kurulmasının nedenlerinden biridir? A. Müstakil grubun başarısız olması. B. Adnan Menderes'in karizmatik bir lider olması. C. Sovyetler Birliği'nin Türkiye'yi tehdit etmesi. D. İkinci 5 yıllık sanayi planının liberalizme dayanması. E. Dörtlü takririn reddedilmesi. Doğru cevap E. Dörtlü takririn reddedilmesi. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sırasında hükümete olağanüstü koşullar karşısında ulusal ekonomiyi ve savunmayı ilgilendiren konularda geniş yetkiler veren düzenlemelerden biridir? A. Tekalifi Milliye Emirleri, B. Birinci Sanayi Planı, C. 24 Ocak Kararları, D. Milli Korunma Kanunu, E. Meclisi Ali İktisat Kararları.
Doğru cevap D. Milli Korunma Kanunu. Türkiye'ye Avrupa Birliği'ne girebilmesi için aday ülke statüsünün verildiği zirve aşağıdakilerden hangisidir? A. Viyana Zirvesi, B. Lüksemburg Zirvesi, C. Madrid Zirvesi, D. Dublin Zirvesi, E. Helsinki Zirvesi. Doğru cevap E. Helsinki Zirvesi. Türkiye'nin Batı bloğu içindeki yeni konumu açısından en önemli adımların ilki olan ve Soğuk Savaş'ın başlangıcı olarak nitelendirilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Potsdam Konferansı, B. Marshall Planı, C. Truman Doktrini, D. San Francisco Konferansı, E. Monroe Doktrini. Doğru cevap C. Truman Doktrini. Türkiye'de 27 Mayıs 1960 askeri darbesinden sonra yönetimi eline alınan güç aşağıdakilerden hangisidir? A. Milli Güvenlik Konseyi, B. Milli Birlik Komitesi, C. Milli Müdafaa Komitesi, D. Milli Selamet Komitesi, E. Milli Güvenlik Kurulu. Doğru cevap B. Milli Birlik Komitesi. Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğu ilk kez hangi anayasa ile kabul edilmiştir? A. 1982, B. 1971, C. 1961, D. 1924, E. 1921. Doğru cevap C. 1961. Saltanatın kaldırılmasından sonra geleneksel toplum yapısına sahip olan Türk milletini çağdaş uygarlık düzeyine ulaştırma mücadelesinin önünü açan icraat aşağıdakilerden hangisidir? A. Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması, B. Aşar'ın kaldırılması, C. Müdafaa-i Hukuk grubunun Halk Fırkası'na dönüştürülmesi, D. Halifeliğin kaldırılması, E. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması. Doğru cevap D. Halifeliğin kaldırılması. Milli mücadele sırasında eğitim alanında politika belirlemek üzere Ankara'da gerçekleştirilen girişim aşağıdakilerden hangisidir? A. Tevhid-i Tedrisat Kongresi, B. Maarif Kongresi, C. Kültür Şurası, D. Akademi Kongresi, E. Darülfünun Şurası. Doğru cevap B. Maarif Kongresi. Lozan Antlaşması'nda ülke sınırlarına dahil edilemeyen ancak Atatürk'ün ölümünden sonra ülke sınırlarına katılan yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Makedonya, B. Batum, C. Musul Kerkük, D. Hatay, E. Doğu Trakya. Doğru cevap D. Hatay.
Kıbrıs Barış Harekatı hangi yıl gerçekleştirilmiştir? A 1983, B 1980, C 1978, D 1974, E 1964. Doğru cevap D 1974. İsmail Hakkı Tonguç'un çabaları ve Maarif Vekili Hasan Ali Yücel'in desteğiyle 1940 yılında kurulan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? A. İmam Hatip Liseleri, B. Millet Mektepleri, C. Aşiret Mektepleri, D. Halk Odaları, E. Köy Enstitüleri. Doğru cevap E. Köy Enstitüleri. İkinci Dünya Savaşı sırasında hükümete ekonomik hayatın her alanını kontrol etme olanağı tanıyan yasal düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanayi Teşvik Kanunu, B. 24 Ocak Kararları, C. Millileştirme Kanunu, D. Milli Korunma Kanunu, E. Varlık Vergisi Kanunu. Doğru cevap D. Milli Korunma Kanunu. 1966-1973 yılları arasında görev yapan Türkiye'nin 5. Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Cemal Gürsel, B. İhsan Sabri Çağlayangil, C. Cevdet Sunay, D. Celal Bayar, E. Fahri Korutürk. Doğru cevap C. Cevdet Sunay. 20 Temmuz 1974 tarihinde Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştiren koalisyon hükümetinin parti genel başkanları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? A. Süleyman Demirel Alparslan Türkeş, B. İsmet İnönü Celal Bayar, C. Bülent Ecevit Süleyman Demirel, D. Bülent Ecevit Necmettin Erbakan, E. Nihat Erim Sadi Irmak. Doğru cevap D. Bülent Ecevit Necmettin Erbakan. 24 Temmuz 1963'te yürürlüğe giren ve 1970 muhtırasından sonra askıya alınan kanun aşağıdakilerden hangisidir? A. Kamu Güvenliği ve İşçi Kanunu, B. İşçi Sendikaları Kanunu, C. Sendikalaşma ve Grev Kanunu, D. Toplu İş Sözleşmesi, Grev, Lokavt ve Sendikalar Kanunu, E. Toplu İş Sözleşmesi Kanunu. Doğru cevap D. Toplu İş Sözleşmesi, Grev, Lokavt ve Sendikalar Kanunu. Aşağıdakilerden hangisi Sadabat Paktı'nı imzalayan devletlerden biri değildir? A. İran, B. Suriye, C. Irak, D. Türkiye, E. Afganistan. Doğru cevap B. Suriye. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti'nin kurulmasına neden olan gelişmelerden biridir? A. Sovyetler Birliği'nin toprak talebinde bulunması. B. Anayasa değişikliğinin çok partili hayatı zorunlu kılması. C. İkinci Dünya Savaşı sırasında izlenen denge politikasının yarattığı hoşnutsuzluk. D. Milli iktisat politikasının iflas etmesi. E. Dörtlü takririn reddedilmesi. Doğru cevap E. Dörtlü takririn reddedilmesi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin CHP 1939 tarihli 5. Olağan Kongresi'nde kurulan müstakil grubun temel işlevi aşağıdakilerden hangisidir? A. CHP'nin meclis dışı faaliyetlerini yürütmek. B. Meclis başkanına yardımcı olmak. C. Kanun tasarılarını hazırlamak. D. Hükümet çalışmalarını kontrol etmek. E. Meclis ile Cumhurbaşkanlığı arasında aracılık yapmak. Doğru cevap D. Hükümet çalışmalarını kontrol etmek. Demokrat Parti'nin 14 Mayıs 1950'de seçimleri kazanmasından sonra hükümeti kurması için görevlendirilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Adnan Menderes, B. Recep Peker, C. Celal Bayar, D. Fuat Köprülü, E. Hasan Saka. Doğru cevap A. Adnan Menderes. Körfez Savaşı'ndan sonra Irak'ın kuzeyinde tesis edilen, uçuşa yasak bölgenin denetlenmesi için Türkiye'de konuşlandırılan çok uluslu askeri birlik aşağıdakilerden hangisidir? A. NATO, B. Birleşmiş Milletler, C. Çekiç Güç, D. Taarruz Birliği, E. Birleşik Koruyucu Harekat. Doğru cevap C. Çekiç Güç. Kurtuluş Savaşı sırasında Cumhuriyeti amaçlayan milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesini içeren ilk siyasal belge aşağıdakilerden hangisidir? A. Halkçılık Bildirisi, B. Sivas Kongresi Bildirisi, C. Amasya Tamimi, D. Misak-ı Milli Bildirisi, E. Erzurum Kongresi Bildirisi. Doğru cevap C. Amasya Tamimi. Mutlak blok politikasının Türkiye'nin çıkarlarına aykırı olduğu ve çok yönlü bir dış politika izlenmesi gerektiği aşağıdakilerden hangisi ile gündeme gelmiştir? A. Jüpiter füzelerinin sökülmesi, B. Küba krizi, C. Atlantik Bildirisi, D. Johnson Mektubu, E. Ankara Anlaşması. Doğru cevap D. Johnson Mektubu. Truman Doktrinini en iyi açıklayan ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Orta Doğu'da demokrasinin geliştirilmesi için yapılan mücadeleye destek verilmesidir. B. Türkiye ve Yunanistan'a uluslararası komünizme karşı askeri yardım yapılmasıdır. C. Az gelişmiş ülkelere tarım aletlerinin hibe edilmesidir. D. Avrupa ülkelerine ekonomik yardım yapılmasıdır. E. Afrika ülkelerine gıda yardımı yapılmasıdır. Doğru cevap B. Türkiye ve Yunanistan'a uluslararası komünizme karşı askeri yardım yapılmasıdır. Türkiye'de 1994 yılında gerçekleşen büyük ekonomik krizden sonra uygulanan istikrar tedbirleri aşağıdakilerden hangisidir? A. 5 Nisan kararları, B. Vergi Reformu Kanunu, C. 1 Ağustos kararları, D. Ekonomiyi iyileştirme tedbirleri, E. 24 Ocak kararları. Doğru cevap A. 5 Nisan kararları.
Türkiye'nin 5. Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Cemal Gürsel, B. Celal Bayar, C. Fahri Korutürk, D. Kenan Evren, E. Cevdet Sunay. Doğru cevap E. Cevdet Sunay. 7. 5 yıllık kalkınma planı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Cari açık kapanmıştır. B. İlk yılı DYP-CHP koalisyon hükümeti tarafından hazırlanmıştır. C. Gümrük Birliği Anlaşması bu planla birlikte yürürlüğe girmiştir. D. Tekstil ürünlerinde ihracatçıların beklediği ihracat artışı gerçekleşmemiştir. E. İkinci yılı Refah Yol Koalisyon Hükümeti tarafından hazırlanmıştır. Doğru cevap A. Cari açık kapanmıştır. 1. Halifeliğin kaldırılması. 2. Medeni Kanunun kabulü. 3. Türk harflerinin kabul edilmesi. 4. Soyadı Kanunu. Yukarıdaki olayların kronolojik sıralaması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. 1, 3, 2, 4. B. 3, 2, 4, 1. C. 4, 1, 3, 2. D. 2, 1, 3, 4. E. 1, 2, 3, 4. Doğru cevap E. 1, 2, 3, 4. Kronolojik sıralama: halifeliğin kaldırılması, Medeni Kanunun kabulü, Türk harflerinin kabul edilmesi, soyadı kanunu. Hasan Ali Yücel'in kurulmasına öncülük ettiği okul aşağıdakilerden hangisidir? A. Kız mektepleri, B. Köy enstitüleri, C. Ziraat mektepleri, D. Öğretmen okulları, E. İstanbul Darülfünun. Doğru cevap B. Köy enstitüleri. Eğitmen kurslarının kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadınlara moda hakkında bilgi vermek. B. Köy okullarına öğretmen yetiştirmek. C. Şehirlerde vatandaşlara görgü kurallarını öğretmek. D. Şehirlerde rüştiye okullarına öğretmen yetiştirmek. E. İzcilik teşkilatında gençlere talim yaptırmak. Doğru cevap B. Köy okullarına öğretmen yetiştirmek. Aşağıdakilerden hangisi Milli Nizam Partisi'nin savunduğu temel görüşlerden biridir? A. Liberal iktisat politikasını katı bir şekilde savunması. B. Küçük bir ordu kurulmasını savunması. C. Sosyalizmi esas alması. D. Ortak pazara karşı çıkması. E. Batılılaşmadan taviz vermemesi. Doğru cevap D. Ortak pazara karşı çıkması.
Aşağıdakilerden hangisi Menderes hükümetinin döviz darboğazını aşmak için ithalatta liberasyona son verdikten sonra aldığı önlemlerden biri değildir? A. Gümrük tarifelerinin yükseltilmesi. B. Gümrük vergisinde değer esasına geçilmesi. C. İthal malları fiyat kontrol dairesinin kurulması. D. Milli Koruma Kanunu'nun uygulamaya konulması. E. 24 Ocak kararlarının yürürlüğe konması. Doğru cevap E. 24 Ocak kararlarının yürürlüğe konması. Aşağıdakilerden hangisi Çiftçi Topraklandırma Kanunu tartışmalarında hükümeti ve hükümetin uygulamalarını eleştiren politikacılar arasında yer almaz? A. Recep Peker, B. Emin Sazak, C. Cavit Oral, D. Fevzi Karaosmanoğlu, E. Adnan Menderes. Doğru cevap A. Recep Peker. Atatürk döneminde Türkiye dahilindeki bütün okulların Maarif Mektebi'ne bağlanmasına yönelik yapılan inkılap aşağıdakilerden hangisidir? A. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. B. Medeni Kanun'un kabulü. C. Güneş Dil Teorisi. D. Marifi Umumiye Nizamnamesi'nin yayınlanması. E. Yeni Türk harflerinin kabulü. Doğru cevap A. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. Cumhuriyet'in ilanından sonra Türk dış politikasına yön veren iki temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Karşılıklı bağımlılık, gerçekçilik. B. Statükoculuk, batıcılık. C. Yayılmacılık, batıcılık. D. Statükoculuk, yayılmacılık. E. Yayılmacılık, gerçekçilik. Doğru cevap B. Statükoculuk, batıcılık. Dördüncü plan döneminde yürürlüğe konulan, mimarları Başbakan Süleyman Demirel ile Müsteşarı Turgut Özal'ın olduğu İstikrar Programı'nın adı aşağıdakilerden hangisidir? A. 28 Şubat kararları, B. 5 Ocak kararları, C. 9 Eylül kararları, D. 18 Mart kararları, E. 24 Ocak kararları. Doğru cevap E. 24 Ocak kararları. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra Türk dış politikasında 1945-1947 karşılaşılan en önemli sorun aşağıdakilerden hangisidir? A. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye ekonomik yardımda bulunmaması. B. Türkiye'nin NATO'ya alınmaması. C. Türkiye'nin tek partiyle yönetilmesi. D. Sovyetler Birliği'nin Türkiye'den toprak talebinde bulunması. E. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesi olamaması. Doğru cevap D. Sovyetler Birliği'nin Türkiye'den toprak talebinde bulunması. Öncülüğünü Şevket Süreyya Aydemir'in yaptığı ve Türk devrimine ideolojik bir çerçeve kazandırmayı amaçlayan hareket, yayın aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeni Adam Dergisi, B. Varlık Dergisi, C. Kadro Dergisi, D. Yön Hareketi, E. Türk Yurdu Dergisi. Doğru cevap C. Kadro Dergisi.
Türkiye, Avrupa Konseyi'ne hangi yıl üye olmuştur? A 1949, B 1948, C 1947, D 1946, E 1945. Doğru cevap A 1949. Türkiye'nin İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinde tam bir egemenlik kurmasını sağlayan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Lozan Boğazlar Sözleşmesi, B. Lozan Barış Antlaşması, C. Montreux Boğazlar Sözleşmesi, D. Su yollarının işletilmesine dair sözleşme, E. İstanbul Antlaşması. Doğru cevap C. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Bu soruyla 6 videoluk serinin ilk videosunun sonuna geldik. İkinci video ile devam etmeyi ve eğer hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız.